Enerjisini kendisi temin edebilecek şekilde kendi kendine şarj edebilen bir makine. Dağ başında elektriğin olmadığı yerde elektrik üretebiliriz bununla. Güneş panelleri koymadık. Şöyle koymadık. Yer işgal etmesin diye.
Güneş paneli ihtiyaç yok.
Yer işgal etmesin diye ve kendi kendine ihtiyacı var. Ama bir meskun bir mahalle olursa güneş paneli de konulabilir veya sistemden de elektrik alınıp kendi şarjını kendisi yapabilir. Ama ona gerek yok. Kendi kendine şarj edebilen bir makine. Şu anda beynini bekliyoruz biz. Beyni geldiği zaman da bu makineyi istediğiniz kavada yapabiliriz. Bilginiz olsun. 2 kavalık istediği eni boyu işte 50 santime 1,5 metre boyunda bir makine.
90.
Ama ortalama ağırlığı 200 kilo civarında. Bilginize sunulur. Sipariş üzerine yapabiliriz ve sistemi de verebiliriz. Sistemi de satabiliriz. İkisi de olabilir. Amasya'dan selamlar, sevgiler, saygılar.